Herkese merhabalar arkadaşlar. Seyahat Akademisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Akçakoca'da nerede ne yenir videosundasınız. Muazzam. Hamza şefim çok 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 güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar Akçakoca'ya gelirseniz Sushisel'e mutlaka uğrayın. Burada çeşit çeşit sushiler mevcut. Hamza şefime bize özel hazırladığı sushi için çok teşekkür ediyorum. Ee, Akçakoca'ya gelirseniz Sushisel'e mutlaka uğrayın. Sushi severlerin uğrak noktasından bir tanesi bence. Ve Akçakoca'da ilk ve tek. O yüzden de genç girişiminden dolayı tebrik ediyorum. Şefimin elleri muazzam lezzetli. Çok çok teşekkür ederim Hamza Şefim. Bir şey demek ister misin?
Namaste.
İzleyenler e, bilsin seni, aynen görsün, evet.
İzleyenler için. <laughs> Evet, e, öncelikle merhabalar. E, Seyahat Akademisi bugün bizle birlikteydi. Bunun için çok teşekkür ederiz bizi ziyaret ettikleri için. Eda Hocam ziyaret etti bizleri. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Suşilerimizden yedi. Daha nicelerini bekliyoruz hocam.
Aynen. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki durakta e, yine beraberiz.
Namaste.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Şişman Midyeci'deyiz. İkinci durağımız Şişman Midyeci'ydi. Seyahat Akademisi'nde Akçakoca'da nerede ne yenir? Şişman Midyeci'de midye yenir.
Evet, Akçakoca'ya geldiğinizde ilk ayak bastığınız durak Cumhuriyet Meydanı'nda Şişman Midyeci. Biz Akçakoca markası Şişman Midyeci olarak Akçakocalı'ya ve Akçakoca'ya gelen tüm turistlere midyeyi sevdirmek için bu yola baş koyduk diyorum. Şöyle sizlerin huzurunuzda limonu sıkıyorum.
Eda Hanım'a bu lezzeti ve tüm Düzce'ye tattırıyoruz efendim. Yaklaş, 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 yaklaş.
Zaten Metin'i çok duyuyordum gerçekten.
Kendi aileme, eşime, anneme, çoluğuma, çocuğuma yedirmediğim midyeyi hiçbir misafirime yedirmem diyorum.
Hakkıyla.
Ve herkes şişman midye bekliyorum efendim. Herkese Akçakoca'da Şişman Midyeci'de midye dolma yemeye bekliyoruz efendim. Herkese teşekkürler.
Evet arkadaşlar, üçüncü durağımız Kokobüs'teyiz.
Tabii.
Bugün burada kokoreç yiyeceğiz. Burada farklı seçenekler de var. İşte sucuk ekmek vesaire. Bunları da tercih edebilirsiniz. Midye de varmış.
Evet.
Kokoreç ve sucuk ekmek yiyeceğiz biz bugün. Ben lezzetli olacağını düşünüyorum kızlar. Sizce?
Evet, ben de öyle.
Akçakoca'ya gelen yerli yabancı herkes, Akçakoca'ya gelen, ziyaret eden herkesi Kokobüs'e bekliyoruz. Şimdi biz de e, bir deneyimleyelim. Sonrasında puanlayalım hatta kızlar.
Evet,
Evet.
E, şişman midyeciyi
kesinlikle.
Puanlamak için yani.
puanlamadık ama ben zaten on veriyorum.
Ben de on veriyorum. Kesinlikle çok lezzetliydi.
Zaten mekan, e, ambiyans, tam bir gece kıyıntısı yani saat ikide üçte gelebilirsiniz buraya.
Evet. Sokak lezzetlerine dair her şeyi bulabilirsiniz. Buranın sucuk ekmeği ve kokoreçi meşhur diyorlar. Akçakoca'ya geldiğinizde burada kokoreç yemenizi tavsiye ediyoruz.
Yani gece kıyıntısı, gece ikide üçte karnınız acıktı. Burası zaten gece ikiye üçe kadar açık.
Bizim gibi saat ikide gelirseniz kokoreçi çok güzel bir şekilde yersiniz, değil mi?
Aynen. Aynen.
Ama midyeciden sonra kokoreç bize gerçekten
Hemen sıcacık sobamız var.
Evet, sıcak bir ortam var.
Üşüdük. Çok güzel.
Akçakoca'da gerçekten sokak lezzetleri muazzam. Birçok yerde sokak lezzeti bulabilirsiniz. Pilavından tut, işte midyesi, kokoreç, işte sucuk ekmek vesaire. Bunların hepsi Akçakoca'da mevcut.
Aynen.
Yani bir turist geldi buraya, akşam dışarı çıktı. Sadece yerel halka hitap eden değil, turistlere de hitap eden birçok seçenek var. Kendi zevkinize, damak tadınıza göre birçok yeri tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Evet kızlar, sizce porsiyonlar nasıldı? Fiyatını hak eder mi?
Kesinlikle hak eden bir porsiyon. Ee, dolu doluydu. Sucukları çok güzel pişmişti. Kesinlikle çok lezzetliydi.
Ben de kokoreçi çok beğendim. Gerçekten birçok yerde kokoreç yedim. Lezzetliydi.
Evet.
Ve ben on veriyorum.
Yani yediğimiz her şey çok güzeldi. Ben on üzerinden bin veriyorum. <laughs>
Sucuk ekmek gerçekten çok güzeldi. Kokusu yoktu, ikramı çok güzeldi. Abi iki üç tane peş peşe çay verecek yani bize.
Evet, çok güzel.
Ve çok
Aynen.
Evet.
sıcakkanlıydı. Çayı da çok güzeldi.
Kesinlikle yani esnaf dediğim böyle olmalı.
Evet, sonra aynen sonrasında çay da ikram etti.
Kesinlikle.
Sanırım sadece bize özel bir şey değil, herkese çay servis ediyor, çay ikram ediyor.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz buradan da. Evet arkadaşlar, Part ikide görüşmek üzere. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Kesinlikle abone olun. <laughs>
Hoşça kalın.